Bu benim yaşım.
Başladı mı? Ha, başladı.
Basıyorum.
Evet, bayağı gayet hızlı arkadaşlar telefon. Eşimin telefonu şu anda. Eşime telefon aldım yeni bir tane. Neydi? Poco. Poco x3 diye bir telefon. Xiaomi'nin alt ürünlerinden bir tanesi. Burada kameraları var. 1, 2, 3, 4 tane kamerası var. Bir tane de LED ışığı var gördüğünüz gibi. Böyle gri renkte aldık. Mavisini alacaktık da kalmamış. Gri renkte. Migros'ta indirime girmiş. Kaça aldık? 2849 TL. 1 lira eksik yani. Onu şey yapalım. Aldık bunu. O anda da denk geldi. Hemen telefonla Vakıfbank'ın bankam işte telefon bankacılığı vardı. Tık oradan 3000 lira hemen tık kredi çektim. 1.49'da biraz fazla oldu ama hemen çektim aldım oradan. Adama dedim peşin dedim. Tık verdim ödedim çıktım. Şimdi eşim biliyorsunuz Instagram'da yemek kanalı var. Yemek kanalında fotoğraflar çektiği için, videolar çektiği için A7 vardı Samsung. Onu artık çöp oldu gitti biliyorsunuz, Android sistemler çöp oluyor gidiyor 2 sene sonra. Zaten kırıldıydı. Zaten düştü müştü bir şeyler oldu. Şimdiki telefonu ise biraz daha dikdörtgenimsi. Yani benimki Redmi Note 8 kullanıyorum. Çok memnun kaldım telefondan. Sadece videoda ışıklandırmayı ayarlayamıyorum. Ama tabii bir cep telefonunda zaten bir video veya kamera şey bekleyemezsin. Şimdi şu andaki çektiğim Sony'nin kamerası lensi kocaman yani. Şu ufacık lens. Şimdi oradaki karşı taraftaki ışık mesela bakın şimdi 300 metredeki o evin aldığı ışıkla şimdiki kameranın aldığı ışık aynı değil. Şimdi oradaki ışık buraya yansıyacak da bunun rengine. Yani zor tabii ki arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Tamam mı? Böyle manzaram da. Şimdi bu telefonu Full HD şeyi var. Ekranı var. Biraz daha dikdörtgenimsi olduğu için dikey olarak biraz daha fazla megapikseli var. Ama o megapiksel yani sizi kandırmasın, Full HD ekran. Yani o piksellerin boyutu aynı. Tamam mı? Yani benim telefonumla aynı. Redmi ile. Şimdi benim burada görmek istediğim böyle bir kamerası var. Kamerası gayet iyi. Biraz solgun duruyor ama gayet iyi. Böyle fotoğraf çekimleri var. Güzel videoyu alalım. Videoda da bu şekilde. Videodaki ayarları 60 FPS çekiyor. Çünkü hareketli görüntü çektiğimiz için bakın. Böyle hareketli görüntü çektiğim için 60 FPS olarak şey yaptım. Yani gayet iyi aslında. Şu şekilde. Görüyorsunuz mu kamerası? Bak ışıklandırma fazla şey yapmadı. Bak bende daha çok yapıyor Redmi'de.
Bu çift sim kartlı bir telefon. Yani alengirli işte çevirenler için öyle bir çift kart özelliği var, sim kart özelliği var ama biz de kullanmıyoruz onu. Bu şekilde şey yapıyoruz. Evet. Ya bunu ben bir anlayabilsem. Heh, yukarı doğru yapıyoruz. Tamam. Açtık telefonumuzu. Gel kuzum bu tarafa doğru gel, böyle daha iyi olsun. Burada şimdi kutuyu açtıktan sonra biz kutunun içinden kulaklık çıkmadı. Kulaklığın olmadığını söylediler. Onun yerine kocaman bir şarj soketi çıktı arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Şöyle telefonun yarısı kadar var neredeyse. Bir de Type-C kablosu var. Bu da kaliteli bir şey. Öyle uyduruk bir şey değil arkadaşlar. Type-C kablosu var. Benim telefonda şarj eder. Xiaomi artık verileri gönderirken eşime ben Bluetooth'la gönderiyordum. Hiç gerek kalmadı. Artık birbirini tanıyorlar. Ve çok rahatlıkla gönderebiliyoruz. Gönderin. Bu parmak izi de çok rahat okuyor. Bunun parmak izi yan tarafta. Bu gayet güzel. Yan tarafta o şey yapıyor. Mesela bakın hemen gönderdi. Mesela atıyorum bir tane video. Mesela ne? 14 saniyelik göndere basıyorum. Buradan Osman Çakır Redmi diye tanıdık, tamam mı? Buradan bastığım zaman bekleniyor diyor. Bak çok hızlı geldi. Poco tık aldı, gördünüz mü? Hemen görüntüle. Bakın 14 saniyelik videoyu çok güzel biçimde hemen buraya aktardı. Bayıldım. Bu özelliğine bayıldım. Çok güzel. Yani eşime video falan gönderirken çok güzel. Bu Note 8. Bu kılıfı aldım. Niye? Bu kameralar çizilmesin diye iyi oluyor. Bu rahat oluyor. Aynı kılıftan şimdi eşime de sipariş ettim. Gelecek. Bunun kırmızısı gelecek. Bu orijinal çıktığı içinden. Bu da kamerayı koruyor ama çok hafif koruyor gibi geldi bana. O yüzden şey yaptım. Evet, şimdi bunun da bir de gidelim YouTube videolarına bakalım. Açacak mı? Hemen eşimin kanalına girelim. Eşim Nazan'ın yemek tariflerinden bir tane video açalım mesela. Bakalım hızlı. Hünkar beğendi. Bak o hemen
Merhaba. Bugün Hünkar Beğendi yemeğimizi yapıyoruz sizlerle.
bak bak.
Hemen ilk işimize etimizi doğramakla başlayalım. Sizlerle beraber doğramak istedim çünkü büyüklüklerini biraz göstermek için.
Arkadaşlar alt yazı da artık YouTube kendiliğinden eklemiş. Bakalım. Bak.
Merhaba.
Çok hızlı arkadaşlar. Yani niye Android sisteminde biraz daha yeni olduğu zaman hızlı oluyor. Bunlar tabi zamanla Android sistem çöküyor, möküyor, yavaşlıyor.
Şimdi uygulamaların şeyleri de yapıyor. Uygulamaların boyutu da büyüyor. Şimdi sen cep telefonu benim mesela o kadar çok işime yarıyor ki bankacılık işlemleri, işte bu telefonu alırken dedim ya, hemen bankacılık o dakikada işlemleri tık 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 hallettim. Telefon olmasa halledemem ben bu işlemleri. O yüzden telefon artık bir mecburiyet olmuş. Yani lüks değil, mecburiyet gibi bir şey şu anki devirde. E-nabız bile oradan aşılarını takip ediyorsun. Hastaneye randevuyu buradan alıyorsun. Her şeyi buradan yapıyorsun yani. E-devleti de buradan yapıyorsun. İşte şeylere uğraşıyorsun, mahkemelerine buradan ulaşıyorsun. Artık her şey cep telefonu. Bir de televizyonda röportajlarda diyor ki, aa diyor, bunun diyor en son model bir cep telefonu vardır. Sanki zenginlik göstergesi. Lan zenginlik değil ki o. Mecbur adam. Sen bunun mecbur son versiyonu almak zorunda. 2 yıl sonra çöp oluyor. 3 yıl sonra çöp oluyor bu. Ama adam anlamıyor ki. Şimdi o mantaliteye sahip bir adamla aynı masaya bile oturulmaz. Anladın mı? Bu zenginlik göstergesi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Ha 15 bin lira iPhone Pro Max <laughs> alırsan o olabilir belki. Tamam mı? Bunun fiyatı 2800 lira civarı, 850 lira civarı. Şimdi gelelim arkadaşlar şey özellikleri. Ben kullanma özellikleri, teknik özelliklerini siz şey yaparsanız işte 6 GB RAM falan filan. Ben anlamam onları. Anlarım da. Yani ben kullanılırlığına bakarım. Hızlı mı değil mi? Ona bakarım. Rahat mı değil mi ona bakarım. Buradan menüye ulaşabiliyorsunuz. Instagram'ınıza ulaşabiliyorsunuz. Müziklerinize ulaşabiliyorsunuz. Hepsine ulaşabiliyorsunuz. Çok rahat. Ben hızlı gördüm. Şimdilik hızlı. Tabii ileride Android sistemini biliyorsunuz. Ha bir de ben size şöyle söyleyeyim. Herkes soruyor bana Android televizyon mu alayım, smart televizyon mu? LCD'de gösterelim. Bu arkadaşlar smarttır. Kesinlikle Android televizyon almam. Smart alırım. Daha hızlı. Bir de Android sistem gibi çökme mökme yapmıyor. Tamam. Yani siz de aklınızda bulursa smart alın. İşte iş yerinden arkadaşım var benim. Instagram'da beraber hani şey yapıyor. Ona da smart aldık televizyon. 4K, 8K neyse. Onlardan aldık. Çok memnunum. Smart alın çok hızlı arkadaşlar. Menü geçişleri falan, kanal geçişleri olsun. Çok hızlı. Android almayın. Android'de mecburen telefonda Android alıyoruz, tamam mı? O kadar paramız yok şimdi. iOS alamıyoruz. Tamam şimdi geçelim. Eşimi aldık. Type-C kablomuz var değil mi? Artık eski yanımı uyumu diye şey yapmıyoruz. İki tarafında da işaret koymamışlar. Neden? Yani iki tarafında da kullanabileceğiz. Burada şey var bunun. Buradan kolaylıkla, tabi bu da bunu da niye yaptılarsa böyle zor oluyor. Zor olmuyor mu bu takarken? Ha, bu şekilde takıyorsun. Yani öbürkününe de bu şekilde takıyorsun. Burada toz kaçmasın diye şey yapmışlar. Ama bu kapağı değiştireceğiz tabii biz.
Benimki rahat bu şekilde geliyor. Ses olayı güzel. Aynı ses mikrofona sahip. Şöyle göstereyim ben size. Ses olayı gayet güzel. Ha, benimkiyle aynı. Benimki biraz daha fazla çaldığı için şimdi daha ama şeyleri sözleri falan daha net çıkartıyor bu. Yani aynı telefon ama sözleri daha net çıkartıyor. Onu bir dipnot olarak düşeyim ben size. Arayüz olarak çok iyi. Dokunma şeyleri falan çok hassas. Neden öyle? Şimdi kendi üzerinde bir ekran koruyucuyla geldi. Çok ince bir tane. Ha, bu da kırılmaz bir cam koruyucu takılacak. Yani bu çıkartılıp yerine başka koruyucu takılacak bunun. Ama şu andaki şeyiyle çok hızlı biçimde görebiliyoruz bunu. Burada ekran kaydedicisi var, pusulası var, hizmetleri var, ses kaydedicisi var. Var da var. Hesaplayıcımız da var. Şurada notumuz da vardı. Notları da buraya kaydedilebiliyor. Netflix var. Var da var. Bir sürü özelliği de zaten Google Play'den indirebiliyorsunuz. Çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ekran olarak dikdörtgen, hafiflik olarak aynı. Biraz daha hafif tutmuşlar, boyutunu büyütmüşler. Hafiflik olarak hemen hemen aynı. Şimdi bu kılıfla değiştirince ne kadar olacak bilmiyorum. Bunun kameraları bu sistemde Note 8'de. Şimdi bu şekilde görünüyor. Bence gayet şık. Yeni gelen kılıfla da inşallah gayet şık görünür. Dediğim gibi parmak izi okuyucusu çok rahat. Yüz tanıma sistemini kullanamıyoruz. Çünkü maskeyle taktığımız için zaten. Yüz tanıma sistemi değil, parmak okuyucu daha rahat ediyor. Bu parmağınızı kullanabilirsiniz. Bu parmağınızı kullanabilirsiniz. Rahatlıkla burada kullanma şeyiniz var. Ben dediğim gibi bu Xiaomi'nin Mi'nin yani bu alt ürünü oluyor. Poco'yla şeyi Redmi'si. Redmi ile kafa kafaya gider. Şey herhalde beklenti olarak daha farklı bir biçimde yapmış oluyor. Kameramızda burada portre modumuz var. Burada video modumuz, pro modumuz var. Pro'da da bu şekilde tık telefona bakalım. Yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Gayet net. Bir özelliğinden fark ettim benimkine göre. Şöyle bir şey. Ben buradan fotoğrafı çekince şöyle Pro'da alsam şöyle bir fotoğrafı çekeyim aynı şekilde. Çektiğim zaman bunu açayım. Bakın burada koltuk aynı boyutunda, kendi boyutunda. Fakat burada uzuyor benimkinde. Kenarlarda. Bakın uzuyor. Gördünüz mü? Ama burada uzamıyor. Tam net çekmiş. Yani bunun lensi buna göre daha iyi. Yani bu kenardakiler uzuyordu ya. Bunda uzamıyor. Netlik olarak da benimkinden bence daha iyi.
Bak koltuk aynı şeyde. Bizim koltuk daralıyor bunda. Gerçek boyutundan çıkıyor. Burada gerçek boyutunu gösteriyor. Yani köşede kalanları. Fakat ben bir şey ama ön kamerasını o kadar beğenmedim. Fotoğraf ön kamerasını o kadar da beğenmedim. Yani beğenmedim dedim. Çok beklentim vardı 20 megapikselden. Bakalım. İşte sivilceleri falan almış mı? Ama ışık karşıdan vurduğu için gayet iyi bence. Somurtak çıkmışım bir de. Güler yüzlü çıkayım bakayım. Heh. Heh, bak buradan kameram da çıkmış. Oh ne güzel. Güzel bak bu çentikte görüyorsunuz mu? Çentik olayı yok. Bizimkinde var öyle çentikli. Bunda yok. Ekranı daha da büyük gösteriyor. Daha büyük gösteriyor. Görüyorsunuz mu? Daha büyük gösteriyor. İyi, gözlüklerim falan çıkmış bak. Burada. İşte burnumdaki siyah noktalar da çıkmış. Her bir şey çıkıyor. Sakallarım makallarım. İşte öyle. Bence ön kamerası da başarılı. İyi. Fena değil. Valla söyleyeceklerim benim. Bu telefon alınır mı? Bu fiyata alınır arkadaşlar. Alabilirsiniz. Çok gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Ben yorumları da okudum internetteki. Gayet memnun kalmışlar. Xiaomi'den de ben de memnun kaldığım için de bunu eşime aldım. Instagram'da daha iyi videolar, şeyler çeksin, paylaşsın diye. Rekten o şekilde. Kulaklığın çıkmadığını da söyledik. Şarj cihazında böyle kafamız kadar, kulağımız kadar da büyük olduğunu söyledik. Ağır inşallah taktığımızda bir sonuç çıkartmasa ya da üçlü kabloyu taktığınızda daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Evet, başka öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Sadece alınıp alınmadığını, o fiyata alınıp alınmayacağını, alınabilir olduğunu söylüyorum. Başka müdavimleri vardır, şeyleri vardır. Onlara da bakabilirsiniz. Başka işletim sistemi gayet hızlı olduğunu söyledik. Bizim için önemli olan işletim sistemi, ekranın Full HD olması, videosunun ve kamerasının güzel olmasıydı. Bunların hepsi üçü de varsa, yani internete falan hızı da çok güzel. Başka daha ne olsun arkadaş? Yani bu fiyata şimdi 15 milyar, tamam iPhone'un kamerası kadar tabii ki olmaz. Adamlar lensini kullanıyor, şeyini kullanıyor. Bir de şöyle düşünün yani. Ben ilk otomobili aldığımda vergi oranı %8 ile aldım. Yani kaliteyi daha büyük özelliklerde çok uygun fiyata aldım. Şimdi öyle değil ki. Şimdi ÖTV oranına bir bakıyorsun %80. Geçen otomobil bakmaya gittim. Alamadım yani. Çünkü %80 adamlar her taraftan kısmışlar. Arabaların içleri kalitesiz, dışarıdan güzel görünüyorlar falan. İçinden kesmişler falan kesmişler. Ulaşılabilir olsun diye. Bu sefer de öyle bir durum ortaya çıkmış. Yani Bir telefonun vergi oranları da ona göre de fiyatını yükseltiyor. Mesela vergi oranları daha düşük olsaydı bu fiyata 3000 liraya mesela çok çok daha büyük özellikteki bir telefon alabilirdik. Öyle düşünmek lazım oluyor. Şimdi her şey konuşacak şeyimiz o kadar, fiyatını o kadar da fazla demeyin. Şu şartlarda alınabilecek telefon. Ben bunu 24 ay taksitle aldım. Siz de <laughs> artık nasıl alırsınız? Yani kredi çektim 24 aylığına ödeyeceğiz. Her ay ödeyeceğiz. İşte 2 yıl sonra da yine bir tane alacağız. Onu daha ödeyeceğiz. Yani bu iletişim parası mesela 150 TL aylık gideri sadece faturayla beraber geliyor. Sadece fatura ödemiyoruz. Yani 100 lira fatura ödenmiyor. 150 lira da üstüne koyun 100, 250 lira. Yani bir iletişim masrafı bir kişinin 250 lira aylık. Yani benim 250 lira, eşimin 250 lira, Sudenaz'ın hadi 200 de. Kaan'ın desen öyle. Şu andaki değiştirdiği telefon 4. 5. telefon. Şimdikinden de memnun değil. Onu da değiştirmek istiyor. Öyle yani. Evet, başka konuşacağımız bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımı izlemeyi unutmayın. Bu Poco, Xiaomi böyle güzel, böyle duruyor. Alo, ha, tamam, ha. Lan kapat telefonu, bak canımı sıkma benim. Falan gibiler. Nasıl karizma duruyor mu bilmiyorum da. Yani bu böyle duruyor, bu da böyle duruyor. Benim telefonum da böyle duruyor. Bu da böyle duruyor. Ha, bu da karizma ya. İkisi de iyi ya. Fena değil yani. Yani mecbur yani. Eskiden tuşlu telefonlara bayılıyor. Şimdi böyle yani işlem. İşlemler böyle. İkisinde de telefonla böyle gezelim. Tamam arkadaşlar. Çık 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 çık. Kendinize iyi bakın. Videolarımı unutmayın. Bırakmayın. Teknik ayrıntılara girmedim ha. Biliyorsunuz girsen de girmesen de bir şeyin teknik ayrıntısıyla kendi gerçekte gördüğünüz çok farklı şeyler. O yüzden de bu şekilde oldu. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.